Partinin halkın partisi olduğunu düşünen partililerin mücadelesiyle çok ciddi bir zafer elde ettik. Aşılmazlar aşıldı. Olmaz denilenler oldu. Demek ki bu her zaman mümkün. Geçmişte de olabilirdi. Geçmişte yapamadıklarımızı bundan sonra yapabileceğimizi ortaya koyan bir seçim oldu. Parti içinde küçük kırgınlıklar, küçük dedikodular elbette her zaman olur, her zaman etkili olur. Ama bu sefer halk partiye sahip çıktı. Halk partinin yönetimine sahip çıktı, partinin genel başkanına sahip çıktı ve Türkiye farklı bir sonuç elde edilebileceğini gördü. Artık imkansız diye bir şeyin olmadığını, sandıkta kazansak bile Tayyip ne yapar eder, bunu bize vermez korkaklığını aştığımızı gördük. Bu seçimde seçime katılmayan Cumhuriyet Halk Partili seçmenleri tekrar kazanmanın yolunu bulalım.
Eskiden belki yaşanmış kırgınlıklar vardı, yaşanmış küskünlükler vardı ama bu dönemde herkes bunları unuttu, kol kola girdi, omuz omuza Eskişehir'de çok güzel bir mücadele verdi. Özellikle il başkanımızın o biraz önce bahsettiğimiz değişim rüzgarıyla o gençliği, ataklığı, yine genel merkezimizde yaşanan o değişim rüzgarı hepimize sirayet etti diyorum. Ve gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi hep eleştirildiği üzere daha önce bu sefer değişime karşı durmadı ve bu güzel değişimle beraber güzel bir dönüşüm de yaşıyoruz. Ben önümüzdeki dönemde hepimizin çok çalışacağına inanıyorum. Hani biz seçimlerde demiştik ya kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız diye. Şimdi de diyoruz ki çalışacağız, çalışacağız, çok çalışacağız diyoruz.
Arkadaşlar, evet, çok büyük bir başarı elde edildi. yüzde otuz yedinin üzerinde bir oy oranıyla Cumhuriyet Halk Partisi bu memlekette dört yüz sekiz belediyenin sahibi oldu. En çok büyükşehir bizde, en çok il bizde, en çok ilçe bizde. Yalnızca belde belediyesi sayısı bizden daha farklı olarak diğer partilere dağıldı. Bizden evvelki, bizden sonraki siyasal partinin yedi puan kadar önünde yerel seçimleri bitirdik. Bu şüphesiz büyük bir başarıdır. Ancak farkındaysanız biz bunu hiçbir zaman bir zafer olarak tanımlamadık. Çünkü zafer savaşta kazanılır. Oysa bu ülkenin içerisinde verilmiş bir mücadeleydi.
Bize oy vermeyen yurttaşlarımızı da başımızın üzerinde tutmaya ve onları kazanmaya gayret edeceğiz dedik. Peki bu başarı nasıl elde edildi ve bu başarı nasıl sürdürülecek? Bunları çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Evet, arkadaşlarımız ifade ettiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim ve dönüşüm yaşandı. Bunun seçimlere yansıdığını da görüyoruz. Ama şunu ifade edelim ki değişim sürecine oy vermeyen hiçbir arkadaşımızı da bir adım geride bırakmak gibi bir lüksümüz yoktur. Biz Cumhuriyet Halk Partililer hep beraber ileriye doğru yürümeye devam edeceğiz. Ve elbette sadece partimizi konsolide etmekle kalmayacağız. Beraberinde bize oy veren kitlenin de daha da artmasını sağlayacağız. A K P bugüne kadar dışlayıcı, ötekileştirici, kutuplaştırıcı bir dil kullandı. C H P ne zaman bu dilin yerine kuşatıcı, kapsayıcı, sevgi dilini kullandıysa o seçimleri kazandı. Anımsayınız bir Haziran iki bin on beş böyle bir seçimdi. iki bin on dokuz seçimleri böyle seçimlerdi. iki bin yirmi dört seçimleri böyle seçimler. Demek ki bağıra çağıra öfkeyle siyaset yapmak belki bizi tatmin edebilir ama yurttaşın istediği bir şey kesinlikle değil. Bırakalım birileri istakoz yerken, on üç uçağıyla gezerken, üç yüz konvoyla, üç yüz araçlık konvoyla cuma namazlarına giderken, Diyanet İşleri Başkanı gibi yedinci arabasını alırken biz mütevazı ve kapsayıcı dilimizi, sevgi dolu dilimizi toplumla buluşturalım. Siyasetin aritmetiğiyle alakalı olduğu için sizlerle paylaşmak isterim. C H P erken seçim istiyor mu istemiyor mu tartışmaları almış başını gidiyor. Arkadaşlar, erken seçim ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınacak bir kararla mümkündür. Bunu alabilmek için de karar yeter sayısı gereklidir. C H P'nin an itibariyle yüz yirmi altı milletvekili vardır. Dolayısıyla C H P'nin tek başına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde erken seçim kararı aldırma lüksü ve gücü yoktur. Ancak biz öyle bir politika izleyeceğiz ki A K P'yi normalleşmeye doğru çekmeye çalışacağız. Ama bunun yanında da şunu deşifre edeceğiz. Biz o masaya memleketin gündemini, emeklilerin gündemini, açlığı, yoksulluğu götüreceğiz. Onlar anayasa değişikliğini getirecekler. Neymiş anayasa değişikliği? elli artı bir bizi boğuyor, kırk artı bir. Ya sen bu gündemle dolanmaya devam et. Senin gündemin ıstakoz olabilir. Ama bizim gündemimiz halkın sorunları olmaya devam edecek. Vatandaşa da bunu göstereceğiz. Nereye kadar?
En son bu memlekette bir seçim yapmanın zorunlu olduğu zamana kadar. Ve o zaman biz bir kere daha dostlukla, dayanışmayla, türküler söyleyerek o sandığın başına gideceğiz ve iki şeyden emin olacağız. Sağ ve sol omzumuza karşı, orada duranlara karşı görevlerimizi yaptık. Birisi kurucularımızdır. Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu memleketin kurtarılmasında emek harcayan, can veren isimsiz kahramanlar. Ama bir diğer tarafta da çocuklarımız, geleceğimiz. Yani bu memlekette artık eşitsizlik ve adaletsizlikler nedeniyle gelecek göremeyen çocuklar. Onları yeniden bu topraklara bağlamak bizim temel görevimiz. Bunları yapacağız ve ben bu kadroların yeniden Cumhuriyeti kuran, inşa eden, ilke ve devrimleriyle yaşatır kılan kadrolar olacağından eminim.